Merhaba sevgili hanımlar. Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz kolay ve güzel bir şal modelini anlatacağım arkadaşlar. Modelimizin yapımına hemen başlıyorum. Modelime altı zincir ile başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir ile bir halka oluşturuyorum. Ve buraya bir altı zincir ile oluşturduğum halkanın içerisine iki, üç, dört. Dörtlü fıstık örüyorum. bir, iki. iki zincir çekiyorum. Tekrar bir dörtlü fıstık örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört adet zincir çektim. Tekrar bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık örüyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum. dört adet dörtlü fıstık örüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört adet dörtlü fıstık ördüm. Bir dörtlü fıstık, iki zincir dörtlü fıstık ve arada dört adet zincir çekiyorum. iki adet dörtlü fıstık örüyorum tekrardan. Ve burada geriye dönüyorum. Bu ipimi gizleyeceğim buradan daha sonra. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, iki adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir, iki, üç ve dört. Aynı yuvaya bir dörtlü fıstık daha örüyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum. Şu çok gözüme battı benim. Bunu bu aradan kaybedeyim. üç adet zincir çekiyorum ve bir alt sıradaki dört zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir trabzan, iki zincir ve tekrar bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum. Kenarda bulunan iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine iki adet dörtlü fıstık örüyorum.
bir, iki, iki zincir, tekrar bir, iki, üç ve dört. iki zincir ile sıkılıyorum. Tekrar bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. dört adet zincir çekiyorum burada. Kenarda üç adet zincir çekmiştik. Buraya bir sık iğne örüyorum ve bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum. Bir alt sırada iki trabzan üstüne iki adet zincir çekmiştik. Buraya bir, iki, üç, üç fıstık örüyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum ve araya bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum ve araya bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir ile sıkılıyorum ve araya bir zincir çekiyorum. dört adet üçlü fıstık örüyoruz arkadaşlar. Dördüncüyü örüyorum. bir, iki, üç. Şu anda lif ipiyle gösteriyorum arkadaşlar. Siz alize ile ördüğünüz takdirde mükemmel olacaktır. Burada üç adet zincir çekiyorum ve kenardaki dört zincirin içerisine, pardon, üç zincir çekmiştik oraya. üç zincirin üzerine batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört adet zincir çekiyorum. Dörtlü fıstığın kenardaki dörtlü fıstığın üzerindeki iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine tekrar dörtlü fıstık örüyorum. Kenarını olduğu gibi örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenarının dört, dörtlü fıstıklarını ördüm. Burada iki, üç ve dört, dört adet zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Bu bir alt sırada dört adet üçlü fıstık örmüştük. İlk üçlü fıstığın yanındaki iç kısımdaki yuvaya batıyorum.
Ve bir trabzan örüyorum arkadaşlar. bir, iki, iki adet zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bir trabzan örüyorum ve buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı adet zincir çekiyorum. altı adet zinciri çektim ve bu kez de diğer taraftaki üçlü fıstığın yanındaki yuvaya aynı şekilde iki adet trabzan örüyorum. bir, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha, bir, iki, üç, dört. Bu şekilde arkadaşlar. dört zincir ile kenar fıstıklarına geldim. bir, iki, üç ve dört. Kenarlarına yine aynı şekilde dörtlü fıstık, iki zincir ve dörtlü fıstık. Geriye dönüyorum. iki zincir, bir zincir ile sıkılıyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık örüyorum. Ve buraya bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Kenardaki dört zincirle oluşturduğum yuvaya batıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum. Bir alttaki iki trabzanın üzerine ördüğüm iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir, iki, üç. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincir ile sıkılayıp bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde alıyorum, topluyorum. Bir zincirle sıkılıyorum ve bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü örüyorum. bir, iki, üç. Bir zincir ile sıkıladım arkadaşlar. Bir alt sırada altı adet zincir çekmiştik. Oraya batıyorum. Bir sık iğne örüyorum. altı adet zincirin üzerine. Hiç zincir çekmeden ve bir zincir ile sıkılıyorum. Tekrar bir alt sıradaki iki trabzanın arasındaki iki zincirin üzerine üçlü fıstık örüyorum. bir, iki ve bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar.
bir, iki, üç, üçlü fıstık örüyorum ve dördüncüyü örüyorum. Kenar kısmı diğer kenarda olduğu gibi aynı şekilde dört zincir ve ikili fıstıklar ile devam ediyorum. Evet arkadaşlar, dörtlü fıstık örerek kenarlarda geriye döndüm. bir, iki, üç, dört. Burada kenar için yine dört adet zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki kenarda bulunan fıstığın içerisine bir, bir, iki zincir. Burada olduğu gibi arkadaşlar, bakınız. Burada olduğu gibi kenar kısımlardan arttırma işlemi yapıyoruz. Fıstıkların üzerinde başka bir işlem yapmıyoruz. iki trabzan örüyorum ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet zincir çekiyorum. İki modelin arasına ördüğüm sık iğnenin içerisine batıyorum bu kez arkadaşlar. Buraya bir trabzan, iki zincir ve bir trabzan örüyorum. Biraz sıkı öreyim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi altı adet zincir çektim ve bir alttaki modelin yine kenarda bulunan fıstığın yanındaki yuvaya batıyorum. bir, iki, iki zincir ve tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, dört, dört adet zincir çekiyorum. Kenardaki dörtlü fıstıkları olduğu gibi örüyorum arkadaşlar. Bir dörtlü fıstık, iki zincir ve bir dörtlü fıstık daha, tekrar geriye bu şekilde dönüyoruz. Evet arkadaşlar, kenar fıstıklarını ördüm ve geriye döndüm. Yine üç zincir çekiyorum. Bir alt sırada dört zincirin üzerine batıyorum. Ve bir, iki, üç, üç adet zincir. Buradaki ikili trabzanların üzerine yine bir, iki, ve üç. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincir ile sıkılayıp bir zincir çekiyorum arada. dört adet üçlü fıstık örüyoruz arkadaşlar. Pardon. Sayıyı şaşırdım. Tekrar edeceğim. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar sıramızı. Bir alt sırada olduğu gibi. Ee, kenarlardan artırma işlemimiz arkadaşlar. Bundan sonrası kenarlardan olacaktır. Aralardaki sık iğnelerden devam ediyoruz modelimize. Ben bu sırayı tamamlayayım. bir, iki, üç. Bir zincir ile sıkılıyorum. dört adet üçlü fıstık ördüm ve arada bulunan altı zincirimizin üzerine bir sık iğne batıyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum ve diğer yandaki trabzanın üzerindeki iki zincirle oluşturduğum yuvaya geçiyorum. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincirle sabitliyorum. bir, iki ve üç. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincirle sabitleyerek bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. İşlem tekrarı yaparak kenarlarda dört dörtlü fıstık ördüm ve geriye dönüyorum. iki, üç, dört, dört adet zincir çekiyorum burada. Tersi artırma işlemi yaptığımız kısım, düzü fıstıkları ördüğümüz kısım arkadaşlar. Modelimize fıstıkları ördüğümüz kısım. dört zincir çekiyorum ve yine kenar kısmından burada olduğu gibi her sırada fıstıkların kenarından artırma işlemi yaptığımız için buraya bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan olarak kenar kısmını devam ediyoruz. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı adet zincir çekiyorum. Modelimizi örerken dikkat ediyorsanız bu zincirlerimiz kayboluyor. altı adet zincir çekiyorum ve bu iki model arasındaki sık iğne ile oluşturduğumuz yuvanın içerisine batıyorum. Bir trabzan, iki zincir, tekrar bir trabzan, Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı adet zincir. Yine modelin üzerinden atlayarak hiç modelin üzerine işlem yapmıyorum arkadaşlar. Aradaki sık iğnelerin üzerine bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan daha örüyorum sık iğnenin üzerine. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet zincir çekiyorum. Burada modelimizin kenarda kalan kısım, arttırdığımız kısım, buraya bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar ikinci trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir ile sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Sırayı tamamladım ve dörtlü fıstıklar ile kenarı için geriye döndüm. Burada tekrar bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki dört zincirin içerisine batıyorum. bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum ve burada iki trabzanın üzerine iki zincir çekmiştik. Bunun içerisine tekrar bir, iki, üç, pardon, üçlü fıstık, arada bir kenardaki fıstıkların sayısına aklımız karışabilir arkadaşlar. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincir ile sıkılıyorum ve araya bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç. Üçlü fıstık örüyorum. Bir zincir, bir, iki, üç. Üçlü fıstık, bir zincir ve bir, iki, üç. Üçlü fıstık, dört adet üçlü fıstık ördük ve bir zincir ile sabitledim. Arada altı adet zincir çekmiştik. altı zincirin üzerine batıyorum ve buraya bir sık iğne örerek bir zincir ile sabitliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işlem tekrarı yaparak istediğiniz ölçüye gelinceye kadar büyütebilirsiniz şalınızı. Sıra sonuna kadar gelip bitireceğim arkadaşlar. Bu şekilde işlem tekrarı yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada üç zincir ile bir alttaki dört zincirin içerisine battım ve bir, iki, üç, üç adet zincir çektim. Geriye dönüşte dört adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört. dört fıstığı ördüm. bir, iki, bir, iki, üç ve dört.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi burada özellikle başlangıçta ördüğümüz üçlü fıstıkların arasından kenardan artırma işlemi yaptık. Daha sonra ikinci sırada yine artırma işlemi ve sonrasında ikinci sıradan sonrasında sürekli kenarlardan artırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Motifimizi aralara örüyoruz. Bunu unutmamak gerekiyor. Modelimiz çok hoş ve güzel bir model. Dilerseniz beyazı ile, dilerseniz böyle krem ile veya istediğiniz renklerle örebilirsiniz. Çok şık ve güzel bir model arkadaşlar. Kolay da örülebiliyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin. Sevgiyle örelim.